Sadece üç saniye seni daha güvenilir biri yapabilir. Merhaba, eğer bu videoyu görüyorsan insanların sana daha çok güvenmesini istiyorsun ve bazen bu sadece bir bakışla mümkün. Bilimsel gerçek şu: göz teması kurduğunda beyin oksitosin salgılar. Yani güven duygusunun biyolojik temellerini atmış olursun. Ama işin püf noktası ne kadar süre baktığın. Eğer çok kısa süre bakarsan ilgisiz gibi görünürsün. Çok uzun süre bakarsan rahatsız edici bir etki oluşturabilirsin. Peki ya tam kararında? Nedir? üç saniye. Bak, bir, iki, üç. Sonra hafifçe başını çevir. Hepsi bu. Ama seni bambaşka biri gibi gösterebilir. Kendinden emin, saygılı, dikkatli ve güvenilir. Alışkanlık haline getir. Girdiğin her iletişimde bakışlarınla önce güven uyandır. Çünkü insanlar önce gözlere, sonra sözlere inanır. Eğer bu farkındalık sende bir kıvılcım yaktıysa videoyu beğen ve şimdi sana bir soru. Sana güven veren son kişi kimdi ve neyi farklı yaptı? Yorumlara yaz, birlikte keşfedelim. Bu tarz içeriklerle gelişmeye devam etmek için kanala abone ol, bildirimleri aç ve seni bekleyen yepyeni videolarda görüşmek üzere. Unutma, gerçek güven bazen sadece bir bakışla başlar.